Semih'in Erman abiye bir sorusu var. Bakalım.
Herkese selamlar. Benim sorum daha genel. Ali Koç seçim sürecinde ve sonrasında en fazla kurumsal yapıya vurgu yapan isimdi. İlk iki sezonu bir kenara koyarsak bu sezon kurumsal yapı adı altında sportif direktörlük görevine Emre Belözoğlu getirildi. Sizce Emre Belözoğlu bu göreve ne kadar hazırdı? Ee, Avrupa'da eğitim alması ve Avrupa'da bir kulüpte çalışması gerekmez miydi? Futbolcu bırakır bırakmaz göreve gelmek yerine birikimlerini geliştirmesi daha doğru olmaz mıydı? Bu kadar acele edilmesi ne kadar doğruydu? Ve bunun dışında antrenör ekibi oluştururken rakip analizi gibi, taktiksel birikim yüksek isimler gibi alanında en iyi olan ismi almak istersiniz. Ama Fenerbahçe kulüp efsanelerini antrenör olarak göreve getirdi. Bu kulüp efsaneleri oyunculara motivasyon dışında ne katabilir ki şu anda motivasyon da veremiyorlar, motive de edemiyorlar. Erman Özgür özellikle bunu yorumlarsa eski futbolcu olarak çok sevinirim. Sevgiler, selamlar.
Semih biraz sinirli.
Sert bir dille eleştirmiş.
Sportif direktörlüğe hazır olmak, antrenörlüğe hazır olmakla, teknik direktörlüğe hazır olmakla farklı hikayeler.
Hı hı.
Sportif direktörlüğe direkt başlayabileceğini düşünüyorum eski oyuncunun ki e, şöyle de bak, futbolu bıraktığı yaş da otuz dört otuz beş değil, bizim gibi otuz altı değil.
Hı hı. Ben de aynı fikirdeyim. Aynen. Tabii.
Artık neredeyse kırk yaşında futbol oynarken de birçok şeyi farklı gözle görebilecek bir yaşta bıraktığı için e, sportif direktörlük kısmına çok hazırlandı hazırlanmadı eleştirisi yapmıyorum. E, Ali Koç geldiğinden beri en iyi transfer dönemini geçirdi Emre ile beraber Fenerbahçe.
Kesinlikle.
Yani kusura bakmasınlar ama işler kötü gidince Emre niye böyle, işler iyi gidince Emre abiniz, bu kısmına futbol kültürüyle alakalı olarak bakıyorum. Çok da eleştiriye açık bulmuyorum. Erol Bulut hamlesinde sanırım geleceği zaman kendi ekibiyle gelmesi gerektiğini ben hep söyledim.
Hı hı.
Çünkü bir teknik direktör ekibiyle başarılı olduğu zaman o ekibinden vazgeçmesini istemeyeceksin.
Üç kişiyi alabildi orada.
Burada bir hata var. Ki aldığı oyuncular, insanlar da Fenerbahçe'nin içinden gelmiş insanlar. Ama burada bir hata var. Volkan Demirel'le, Marco'yla ya da Selçuk'la ne kadar anlaşıp anlaşmadığını da Samandıra'ya girip çıkmadan biz bilemeyiz.
Tabii.
Ama ben e, vücut dillerinin çok iyi olduğunu düşünmüyorum.
Bu arada Selçuk Şahin'in saha içinde e, olmasının sebebi Volkan Ballı'nın Covid olması. Onu söyleyelim yani. Yoksa saha içine, yedek kulübesine
Evet.
Geçici olarak.
inmeyecekti Volkan Ballı olmadığı için.
Ee, Oğuzhan'a geçmeden önce Semih'in oradaki düşüncesi ben biraz duygusal buldum.
Oğuzhan'ın sorusuna dönelim mi?
Semih'in sorusunu.
Maçtan hemen sonra çekmiş galiba <laughs> görüntü.
Evet, biraz e, birkaç hafta sonra şimdi Fenerbahçe galibiyet serisi yaparsa e, o zaman bu düşünceyle ters düşecek.
Hı hı.
Yani bunu ancak sezonun genelini gördüğümüz zaman bilebiliriz. Ya biraz erken bir Evet.
Ya bir öyle düşünen Fenerbahçe taraftarı var. Ama bir de hani böyle giderse sezon sonunu zaten göremeyeceğiz deyip acil reaksiyon bekleyen bir Fenerbahçe taraftarı var.
Ama sportif direktörlük birimini Ali Koç en başından beri istiyor ve oraya çok uygun bir isim bence Emre Belözoğlu.
Orada hiç tartışmaya açık bir durum yapmadı Ali Koç.
Orada evet, teknik direktörlük konusunda Erman abi dediği nokta çok doğru. Erol Bulut eğer kendi ekibiyle gelseydi durum daha farklı olurdu. Şimdi e, ipler birazcık skorlara kaldı.
Orası çok riskli.
Yani çünkü Erol Bulut öndeyken arkada Volkan Demirel de ayakta.
Yani daha evet daha önce
Diğer hocalar da ayakta.
Bazen üçü dördü aynı anda konuşuyorlar.
Aynı anda
Yani,
evet futbolcu
konuşuyor.
yani oyuncu için de zor.
için bu ne uyandırır abi saha içinde?
Ya şöyle söyleyeyim, kimi dinleyeceğini çok fazla bilemeyebilirsin. <laughs> Bundan bir sıkıntı yaşayabilirsin ama kimin kime konuştuğu da belli değil. Kimisi hakeme konuşuyor, kimisi oyuncusuna konuşuyor, kimisi ortaya konuşuyor.
Hı hı.
Bu işler biraz zor. Bazı teknik direktör istemez.
Hı hı.
Oturun der değil mi?
Ama Erol Bulut'un dönüp de bir susun dediğini hiç duymadım. Yani Fatih Terim'in arkasında Fatih Terim konuşturur mu mesela etrafındakileri?
Konuş, konuşamaz.
Ki Erol Bulut da Abdullah Avcı ile çalışırken çok oyuna müdahale ediyordu. Ben hatta Abdullah Avcı belgeseli yapmıştım N T V Spor döneminde güzel oyunda.
Hı hı.
Antrenmanı takip etmiştik. Abdullah Avcı Erol Bulut'a bırakmıştı mesela antrenmanı. Kenardan izlemişti. Bazı hocalar sever onu.
Ama o başka bir şey.
Ama şeyde de maçta da Erol Bulut'u çok dominant görüyorduk.
O başka bir şey.
Hatırlayın şeyde Abdullah Avcı döneminde.
Evet.
Ki Abdullah Avcı şunu söylemişti bana. Erol bir iki seneye gidecek demişti. Yetiştiriyoruz demişti. Öyle de oldu.
Bazı teknik direktörler mesela maçın içerisinde maçın içerisinde kulübeye oturup kendisiyle baş başa kaldığı bir iki dakikada yardımcısının aynı anda takımı yönetmesine müsaade eder.
<clears throat> Abdullah Hoca seviyor o işleri. Hı hı. Evet.
Bu doğrudur.
Hüseyin Cimşir yapıyordu onu
Ama
Evet.
daha önce Ünal Karaman zamanı.
Fenerbahçe'deki hikaye bu değil.
Yani çok başlılık gibi bir
Orada başka bir şey var. Heh,
Erol Bulut
durum.
ta, heh, tam onu diyecektim.
konuşmaya çalışırken diğer oyuncuların da müdahalesi var. Bu başka bir şey, o başka bir şey.
Bunu aynen öyle. Abdullah Avcı döneminde Erol Bulut bunu bir sistem doğrultusunda yaparken şimdi Fenerbahçe'de panikten dolayı, biraz kaostan dolayı, karmaşadan dolayı
Hocanın isteğiyle yapıyordu zaten bunu. Evet.
Bu arada Çağdaş Atan'ın Sergen Yalçın'ın arkasından çok, mesela çok fazla müdahale ettiğini görmedik ama başarılı bir teknik direktör profili çıktı.
oluyor gibi. Bu fark. Hı hı. Ve çok da başarılı çıktı.
Demek ki hazırlanıyor.
Aynen.
Bu öyle saha kenarından bağırarak falan e, yani
Hı hı.
Görerek de olur değil mi?
böyle gözlemleyerek yapacağım bir şey değil.
Aynen öyle.
O yüzden de hani hazırlanmak başka bir hikaye ama Emre Belözoğlu'nun hani sorunun cevabı olarak Emre Belözoğlu'nun bu işe iyi hazırlandığını düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe bu kadar fazla kaliteli transfer yaparken çok yüksek bonservis bedelleri de ödemedi. Herkesin yıldız oyuncusunu aldı. İyi rakamları aldı. Fenerbahçe'nin Terenao ile yaşadığı o kalitesini düşüren kötü transfer dönemlerinden sonra Emre'yi de yani evet.
Tabii. O menajerlik hikayeleri de olmadı. Ve şu olur mu Erman abi? Bir ay sonra Emre Belözoğlu Fenerbahçe'nin teknik direktörü olur mu?
Bunu Ali Koç'u çağırıp ona sorman gerek. Ben, <laughs> yani onu ben bilemem. Bunu bilemem ama
Öyle öyle bir fotoğraf olur
Öyle bir fotoğraf hayal edebilir misin yani?
şunu sana söyleyeyim.
mu sence?
Çok çok üst düzey bir teknik direktör getirmeye kalkarsa Erol Bulut'tan sonra yanında Marco Aurelio Volkan'ı falan görmeyiz.
Hı hı. Aldım cevabı.
Ne aldın? Oğuzhan'ın sorusuna geçelim o zaman.
Onun cevabını, onun sorusuna bir cevap verelim bakalım.
Herkese merhaba. Fenerbahçe Gaziantep'e gittiğinde aklıma ilk Şumudica'nın üçlü savunması ve kullandığı uzun toplar geldi. Nitekim maçta buna çokça şahit olduk. Fenerbahçe'de Gökhan Gönül'ün ve Caner Erkin'in şu ana kadar oynadığı oyunlarda ana plan dahilinde mi yaptığı organizasyonlar yoksa alışkanlığın ürünü mü? Erman abi nasıl bakıyor bu duruma ve Erol Bulut'un taktik teknik bilgisini Fenerbahçe düzeyinde olup olmadığı tartışılıyor. Bu konuda kendisi neler söylüyor?
İkinci sorum Berkay'a. Fenerbahçe'nin erken şampiyonluğunda Mehmet Topal, Raul Meireles, Cristian Baroni, Emre Belözoğlu orta sahasının konfor alanı anlamında ben çok fazla rahatlık oluşturduğunu düşünenlerdendim o süreçte. Gökhan Gönül ve Caner'in on beş on altı golleri bulduğu gerçeği vardı. Forvet oyuncuların hem kanat hem merkez forvet oyuncularının skora çokça katkı yaptığı maçlar oldu. Bu anlamda şu anki Fenerbahçe orta sahasının böyle bir konfor alanı oluşturabileceğine inanıyor mu?
Nereden başlayalım mesela?
Senle başlayalım abi. Erman abi sana, sana sorusuyla başlayalım Oğuzhan.
Ne sormuştu?
Gökhan ve Caner'in e, alışkanlık ürünü mü?
Evet. Şumudika'dan başladı.
Şumudika'dan tabii üçlü savunmadan.
Evet.
Şumudika'dan başladı. Üçlü savunma aslında beşli bir oyun. Fakat oyun oynarken oyuncunu doğru gözlemlemen önemli. Güray Vural oynuyor.
Evet.
Kariyerinde hem sol bekte hem sol önde çok fazla oynayan bir oyuncu.
Hı hı.
Yani beşli oynarken top rakibe geçtiğinde savunmayı beşli yapacaksan Güray iyi bir sol bek. Topu kazandığında öne çıkacaksan Güray iyi bir kanat oyuncusu. Böyle oyuncun varsa üç beş ikiyi oynarsın mesela. Topu Muhammed gibi, Muhammed Demir gibi önde tutabilen bir santraforun varsa bir sonraki santraforu evet gezici olarak kullanabilirsin.
Ya da Caner Antep'te olsa mesela onda da oynarsın onu.
Caner gibi ofansif bir oyuncuyu bir sol stoperle daha fazla öne itebilirsin. Ama Fenerbahçe'de üç beş iki oynayabilir bu arada.
Bunu hep konuştuk birkaç haftadır.
Kupa maçına denedi Altay kaledeyken.
Evet.
Sonra kırmızı kart görünce
Yani neden neden olmasın?
Oynayabilir. Mesela bu hafta Pelkas yok. Fenerbahçe çift santraforla oynayamaz mı?
Başakşehir'e karşı dener mi?
bence oynayabilir.
Tam tersine, tam tersine.
E Başakşehir de öyle oynuyor zaten büyük ihtimalle sana Demba Ba Crivelli yapacak.
Ama Crivelli sol kenar kullanıyor.
Ama üçlü.
Yani
Öyle değil.
Evet.
Yani e, ne diyorlar?
savunmada sola atacak.
Gizli santrafor gibi biraz daha. <laughs> Hani çünkü sol kenar top rakipteyken gelip sol kenarı kapatıyor. Çok güçlü ve tempolu bir oyuncu. Ama top kendisindeyken ikinci santrafor gibi ceza sahasına giriyor. Fenerbahçe'nin de işte Cisse, arkasında belki Thiam,
Hı hı.
üç beş iki ya da çift santraforlu sistemi deneyecekse orta sahasında Gustavo, Ozan gibi tempolu oyuncularla deneyebileceğini düşünüyorum.
Galatasaray'a geçelim.
Geçelim.
Galatasaray Cuma akşamı haftanın açılış karşılaşmasını Karagümrük'e karşı oynadı ve sahadan iki birlik e, mağlubiyetle ayrıldı. Çok enteresan bir maç oldu abi. Seninle maç maç bakıyoruz da şunu konuşmuştuk. E, Galatasaray'ı geriye koşturabilirseniz rakip olarak hani Karagümrük için e, zorluk yaratırsınız ki Karagümrük tam olarak bunu yaptı.
Beklediğimiz gibi maç oldu. Yaptı. E, ayağı iyi oyuncuları var. Galatasaray'ı ne kadar e, topun peşinden hem koşturmayı bırak yorarsanız bazen başka türlü de yorabilirsiniz. Hani zihnen de yorabilirsiniz. Çünkü ikili mücadelelerde e, Karagümrük gerçekten çok diriydi. Galatasaray kaleyi bulan şut e, konusunda, ikili mücadele konusunda, oyunu domine etme konusunda bir türlü oyun ritmini tutturamadı.
Evet. İsabetli orta.
Bunun birçok sebebi var. Maç maç bakıyoruz anlatmıştık aslında. Burada A planı tutmayabilir. Artık as oyuncuların katkısı gerekebilir diye. Çünkü yedek oyuncular bir süre sizi idare ediyorlar ama bir kalite de gerekiyor. Yani sadece fizik, sadece form bazen yetmiyor. Orada bir kaliteli dokunuş da gerekiyor. Galatasaray'da birkaç hafta idare etti o mantık ama bir yerde tıkanacağı belliydi. E, maçın önüne geçti tabii ki hakemin hataları ya da e, vücut dili, Fatih Terim'in kırmızı kartı, oraya geliriz.
Evet.
Ama saha içinde baktığımız zaman Galatasaray'ın bir durağanlaşacağı belliydi. Ben bunu hissediyordum açıkçası. Onu da programda, yorumda anlattım.
Evet.
Ama Buradan nasıl dönebilir Galatasaray? Şimdi çok yakında bir sürü maç var ve Göztepe çok diri bir takım, çok iyi bir takım.
Göztepe maçı var.
Fatih Terim'in kenarda olmayacağını düşünecek olursak, Marcao'nun olmayacağını düşünecek olursak Galatasaray için açıkçası Trabzon deplasmanı da var yakın süreçte. Zor bir döneme girebilir Galatasaray. Buna hazırlıklı olmak lazım. Çünkü çok iyi başlayan bir Galatasaray hatırlıyoruz. Sonra birden düşen bir Galatasaray hatırlıyoruz.
Ona da bir çözüm bulan Galatasaray var.
Ona bir çözüm bulan Galatasaray şimdi yine bir durağan döneme girebilir. Buradan en az hatayla, en az kayıpla, en az puan kaybıyla giderse ilk yarının sonuna, o zaman ilk yarının sonunda zaten az bir süre var ama ciddi bir transfer hamlesi bekleniyor. Amaç o.
Ne bekliyorsun?
E, stoper değişikliği bekliyorum. E, forvet, evet forvet bekliyorum.
Luyindama tarafında mı?
Orta sahada bir değişiklik bekliyorum.
E sen maşallah baya baya
Bayağı takım
E, ama
takımı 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 yapıyorsun tekrar.
kuruyor.
gidecek gidecek oyunculardan dolayı, yani gitmesi muhtemellerden dolayı eğer onlar olursa e, işte Falcao, Belhanda ve Babel üç oyuncudan Galatasaray çıkıp maaşların yükünden de kurtulursa o zaman zaten yepyeni
Belhanda gider mi? <laughs>
Bu Belhanda'nın gideceğine konuşulmadığı bir transfer
bir tablo olur.
Yok.
dönemi yok mu ya?
Yok.
İlk yılında bile konuşuluyordu.
Ya
İlk yılında bile aynen.
<laughs>
sürekli adam gidecek gidecek falan derken mukavelesini bitirdi ya Galatasaray'dan, hiç hikaye yani bu.
Bitirdi. dört yılı bitirdi.
altı ay kaldı şimdi artık.
Evet, bitiriyor artık mukaveleyi.
Yani bakalım.
Teklif eder mi Galatasaray tekrar?
Ya uzaması şöyle, e, bayağı bir düşürürse yani yarı yarıyadan belki daha fazla
Düşürürse herhalde. Diyelim ki Belhanda maaşında yarı yarıya bir indirime gitti. Hatta belki daha fazlasına gitti. Ya peki.
tutmazdı.
<laughs> beş yüz bin euroya oynayacak belki.
Yine tutmazdı.
Yine tutmaz.
Kesinlikle tutmazdı.
Peki.
Yani orada başka türlü modele dönmek lazım. Belhanda evet iyisiyle kötüsüyle bir dönem geçirmiştir. Ama Galatasaray taraftarlarınca teknik ekiple de yaşadığı sorunlar artı takım arkadaşlarıyla yaşadığı sorun. Bitti o hikaye, artık uzatmamak lazım. Yani oraya başka bir model lazım diye düşünüyorum.
Başka türlü bakıyorum. Galatasaray'ın bu sezon en iyi oynadığı maçlar mesela Sivas deplasmanı falan.
Hı hı.
Şu anda Galatasaray'ın ideal on birinde Belhanda'nın yeri var.
Bence de var.
Bu sezonki performansıyla. O yüzden büyük resme bakınca sportif başarı, hani oyuncunun altı aylık sözleşmesi göndereyim falan kulübe bir maddi gelir sağlayalımdan daha önemli. Sportif başarı üzerinden gidecekse ki Fatih Terim çok umursamaz. Önce sportif başarıya bakar haklı olarak. Yani Galatasaray tarihinin en başarılı teknik direktöründen bahsediyoruz.
Tabii.
Belhanda'yı en azından sezon sonuna kadar kullanmak isteyecektir.
Bir de şimdi alacağın oyuncu o katkıyı verecek mi? Ee, o da muamma. Devre arasında alıyorsun.
Bu arada profil olarak hoşlanılmayan oyuncu veya işte antipatik gelen oyuncu teknik direktörler tarafından daha çok tercih edilir.
Ki kaptanlık verdi zaten. O da bir mesaj.
Evet, yani Belhanda Fatih Terim ilişkisi de böyle bir ilişki.
Ama
Ya enteresan şekilde mesela Belhanda'nın çocukları Fatih Terim'e dede diyormuş tesislerde falan filan. Biz dışarıdan bakınca taraftarla küfürleşen, oyuncu arkadaşıyla frikik kavgası yapan, yapan falan bir oyuncu görüyoruz ama vücut dilini beğenmediğimiz, bazen topu kaptırınca kafasını çeviren.
Agresif.
Fakat teknik direktörün oyuncuya bakışı taraftar gibi değil.
işte ben orada şunu düşünüyorum. Sözleşmesinden dolayı Galatasaray o sözleşmeleri yaparken Tudor dönemiydi hatırlayın.
Fatih Terim yoktu o zaman.
Fatih Terim olsaydı takım başında Belhanda'ya o sözleşmeyi yaptırıp takımı alır mıydı? Bence almazdı. Yani eldeki mevcut sözleşmeden dolayı biraz mecburiyetten dolayı idare ediyor gibi geliyor bana.
Yani bu, bu kadar ödemişsin.
Aynısı Feghouli için de geçerli.
altı ay daha ödeyip faydalanmak daha mantıklı
Evet. İşte.
Evet.
ama bilmiyorum.
Hayır, sezon sonunda olsa ben nihayetinde yolların ayrılması gerektiğini düşünüyorum. Ha, Ocak ya da Haziran.
Sezon sonunda bir şey demem.
Bir şekilde bu hikaye bitmeli artık.
Ama Evren devre arası devre arası transferi biraz e, bir taraf
<laughs> Tabii tabii ya tek,
Tabii tabii.
piyango tarafı var.
ama teklif gelirse
Anladın mı? Çok zordur devre arası transfer.
Ya her zaman Marcao Luyindama ikilisini bulamayabilirsin transferde, devre arası transferinde.
Ya Onyekuru'yu alırsın.
ama Galatasaray o konuda başarılı.
Onyekuru'yu alırsın. Bildiğin bir oyuncu. Sende çok iş yaptı. Onyekuru zaten sende daha önce oynamış.
Hı hı.
Bu riskli değil. Ama orta sahaya Belhanda profili bir oyuncu arıyorum dersen onu bulmak hiç kimse sana iyi oyuncusunu devre arasında vermez abi.
Bilmediğin bir oyuncu. Sorunlu oyuncu alacaksın genellikle.
Muhakkak ama teklif gelirse ben de şöyle düşünüyorum.
Aynen öyle.
Diyelim beş milyon euro Miami'den, Inter Miami.
Düşünmeden satacaksın beş milyon euro.
Falcao. Belhanda'ya da bir buçuk verdiler. Bir verdiler.
<laughs> Güzel bir matematik var.
Babel'i de alacaklarına karşılık gönderdi. Bu matematiği yaptığında Galatasaray maaş ödemekten de kurtuluyor ya. Onu da bir bonservis gibi düşünüyorum ben. Çünkü alan açılıyor.
E tabi alan açılıyor sonuçta.
Ee, buraya genç oyuncularla ki Galatasaray'ın ilgilendiği oyuncular tabii ki o kalitede olmasa Aytaç Kara'yla Galatasaray ilgileniyor. Ee, Kayserispor'un kaptanı e, kadro dışı kalan Hasan Hüseyin.
Hasan Hüseyin Acar.
Hasan Hüseyin'le ilgileniyor. Ali Akman adaylardan biri ama çok pahalı olmayabilir.
Zor tabii.
E, Onyekuru ile ilgileniyor. Kemal'den Süleyman'a var. Onunla ilgileniyor kiralık olarak.
Evet.
Yani Galatasaray oraya evet biraz daha genç, biraz daha e, taze oyuncularla giderse sanki daha iyi olur gibi geliyor bana.
O da Onyekuru profilinde bir oyuncu. Ya bu
Enteresan bir transfer listesi. Neden biliyor musun? Bu gelen oyuncuların hiçbirinin Belhanda kadar katkı vermeme ihtimali var.
Evet.
Mesela Aytaç
yüksek hatta öyle söyleyeyim yani.
Kısa vadede öyle.
Trabzon'da denenmiş bir oyuncu.
Hı hı.
Hasan Hüseyin iyi oyuncu ama Anadolu kulüpleri için iyi bir oyuncu gibi gözüküyor.
Hı hı. Aynen.
Yani gelir gelmez iş yapar diyebileceğin Onyekuru haricinde çok net bir oyuncu gözükmüyor.
Yok, görünmüyor.
Yani bu transfer hamleleri Galatasaray'ın seviyesini
Hı hı.
Bir soru soracağım.
Öyle ama bir de işin maddi tarafı var.
çıkartır mı?
Erman abiye sorayım.
Onu da düşünmek lazım.
Abi sen hani benim futbolcunu çok beğendiğim bir isimde oynarken Biglia'yla yan yana oynamak ister miydin?
Estağfurullah. Biglia'yla, Sosa'yla yani oynamak istersin.
<laughs>
Bu arada şunu söyleyeyim. Yapıyor muyuz böyle bir liste bilmiyorum. Bu sezonun en iyi on transferi diye bir, bir liste yapacaksak sezon sonunda haftaya yapalım.
Hı hı. Haftaya yapalım. Sürpriz daimi konuğumuz da gelecek hafta.
Evet. Evet.
Evet yani bence Biglia'yı Biglia'yı şimdi de sezon sonu da her türlü bunun
<laughs> Bir transferimiz geliyor arkadaşlar yakın.
Olmaz ya.
içerisine yazarım yani.
Hani dedik ya şimdi Belhanda'nın yerine bir oyuncu, orta saha bir oyuncu arıyor Galatasaray. Şimdi Biglia'yı transfer etse mesela o katkıyı verir
Bir tane iki
Sana bir şey söyleyeyim mi?
diyebilirsin değil mi?
Eski ekonomiler olsa şimdi var ya üç takım da Biglia'yı
Alır değil mi? Direkt alır.
Galatasaray Kaan Ayhan'ı Kaan Ayhan gibi değerli, milli üç pozisyonda da oynayabilen bir oyuncuyu sıcak para olmadığı için çıkış maddesini
Karagümrük'ten istemişti abi. Hiç kimse.
Yok zaten hayali söyledim.
vererek alamadı. İşte o yüzden ben maddiyat dememin sebebi o tam olarak. Yani Falcao, Babel, Belhanda'nın maaşlarını topladığın zaman dudaklarımız uçuklar, uykularımız kaçar.
Yalnız şöyle bak <laughs> Evren, e, Diagne ile oynuyorsun.
Ha, öyle duruma geliriz.
Falcao da giderse santrafor özellikle Babel'den başka oyuncun yok.
O da o da pahalı oyuncu. Yo işte santrafor katkısı da ol, yani transfer de olacak o zaman.
Yok.
De- benim dediğim Luyindama çok ciddi bir bonservisle E, Belhanda, Falcao, Babel.
O da kaç aydır oynamıyor.
dört oyuncudan alıcısı var ve olursa bir zemin hazırlanırsa oraya bir stoper, orta saha, forvet.
Luyindama'nın alıcısı var galiba.
üç oyuncuyla Galatasaray, iki üç tane de bonservisi elinde olan Hasan Hüseyin. Hani öyle durumlarda Galatasaray için karlı olacağını düşünüyorum.
En azından eli güçlenecek.
Gelecek adına tabii. Yani şu an için Belhanda kalitesinde evet katılıyorum. Hani devre arası bulmak zor. Hatta imkansız. Ama sezon sonu bedavaya gidecek bir Belhanda mı yoksa Ocak'ta para kazandırıp ve maaş yükünden yarı yarıya kurtulacağınız Belhanda mı?
Oyuncunun da gidip gitmek istemediği önemli.
Ne istediği önemli tabii.
Belki oyuncunun kafasında
İşte istemiyor o da mesela. O da
O yıllardır istemiyor.
yani bir sonraki dönemde tekrar anlaşıp biraz daha belki az paraya İstanbul'da yaşamak varsa o oyuncuya altı ay kala git bak bizim kulübümüz para kazanacağı kabul ettiremeyebilirsin.
evet. Ve orada da tatmin olması lazım.
Ettiremesen de faydalanman lazım. Çok zor bir
Faydalanman lazım.
Ya başka kulübün de o yıllık ücretine çıkması lazım.
denge.
Sıkıntı o. Pandemi döneminden dolayı çıkamıyor takımlar. Yoksa Belhanda üç dört defa gitmişti zaten.
Hakemle ilgili son konuşalım sona doğru gelirken. Çünkü Enes'in de bir sorusu var.
Konuşalım mı?
Ee, yani çünkü dedik artık program içinde söyledin.
Ağzımızdan çıktı değil mi?
<laughs> Söyledik. Ee, Mustafa Öğretmenoğlu. Ya bilmiyorum Erman abi, ben maçı izlerken e, ben Başakşehir Gençler Birliği maçını da hakemiydi. üç dört hafta önce Mustafa Öğretmenoğlu hep oynatmaya niyetli. Hep top saha içinde kalsın görüntüsünde
Küçük faul vermemeye çalışan.
Evet.
çalışan bir hakem profilindeydi.
Evet. Evet. Doğru.
Ama inanılmaz dağıldı maçın sonunda bence.
Ya biraz Fatih Hoca'yla yaşadığı diyaloglar onu dağıttı diye düşünüyorum.
Dağıttı. Aynen.
Ama maçın içerisinde öyle hikayeler oldu ki bir anda. Mesela golden sonra Roko'yu atmak için fırsat kolladı ya.
Evet.
Roko'yu kesiyor sürekli. Atacağım diyor yani seni, anladın mı? Roko da uyanamadı işi. Mesela attı. Atması Karagümrük'ün aleyhine gibi gözükürken tam tersine lehine oldu.
Lehine oldu.
Bu sefer Galatasaray'ı hazırlıksız yakaladı. Ama şöyle bir gerçek var. Mevlüt Erdinç. Biraz evvel söylediğimiz gibi büyük takımlarda olup olmayacağı tartışılır bir oyuncu. Ama Anadolu kulüpleri için ister on bir oynat, ister hamle yap.
Çok iş yapar. Tam Lig bir golü attı.
Abi o dakikada o gerginlikle gidip topu diplemek çok kolay değil.
Dibine girmesi muazzam.
Bu arada sana şunu söyleyeyim. Kalede Muslera olsa o kadar rahat dipleyemezsin.
Tabii çünkü o bir özgüven.
Yani gördüğün an zaten sana buna müsaade etmez, anladın mı?
Aya ayakta kalırdı. <laughs>
Muslera var yani.
Geliyor böyle.
Ayakta kalırdı.
Evet yani pozisyonda kaleci hatası var demiyorum ben, yanlış anlaşılmasın.
<laughs> Yok yok anladım.
Ama Mevlüt'ün psikolojisini bozabilecek bir kaleci yok karşısında.
Daha zora götürebilirdi oyuncuyu Muslera'nın varoluşu.
Evet. Geçmeye çalışabilirdi vurmak yerine.
Evet, evet.
Daha, daha çok dokunabilirdi.
Yüzde yüz. E, tabii ben biraz Marcao'nun maç sonu kartını da bu mağlubiyetin geliş şekline bağlıyorum.
Hı hı.
O psikoloji nabız yüksekken insanları e, sinirini kontrol etmemeye itebiliyor.
Evet.
Yoksa hani maçın içerisinde çok kötü oynamadı mesela Marcao.
Belki kazanacağım derken.
Benim beğendiğim bir stoper değil. Herkes biliyor.
Evet.
Hatta çok kızıyorlar bana ama e, abi kusura bakmasınlar. İstanbul takımlarının stoperleri. Marcao, işte Fenerbahçe'nin Tisserand'ı, Beşiktaş'ın Wellington'u bu kadar bireysel hatayla penaltı yapmaz.
Hı hı.
Yapmaz. Pozisyon hatası arada bir yaparsın. Onu kabul ederim. Ama bireysel hata, rakibinle birebir kaldığın zaman bu hataları yapamazsın.
Hı hı.
Yaparsan benim için kötü stopersin.
Biglia ile oynamak istediğini söyledin. Belhanda ile oynamak ister mi?
Yok, Belhanda
<laughs>
Bak eski muhabirlerden kim kaldı?
Yakaladın. <laughs> Yakaladın.
Eski muhabirlerden kim kaldı?
Belhanda şöyle çok kaliteli oyuncularla oynadım ben abi. Yani Sergen Yalçın'la oynadım ben.
Biliyorum abi. O yüzden soruyorum. Heh.
Şimdi yanımda Marco Aurelio oynadı.
O yüzden soruyorum. Heh.
Şimdi onlarla da oynadık.
Of ne güzel ya.
Tabii tabii çok.
Abi, verdiğin zaman alabileceğini biliyorsun.
Fatih Tekke ile oynamak ne kadar güzeldi biliyor musun?
Of o sırtı dönük neler yapar değil mi?
İki ayağıyla doğa.
Şimdi topu alıyorsun Trabzonspor'da, iki tane adam koşu yapıyor.
Nefis.
Biri Fatih Tekke, biri Gökdeniz.
Hı.
<laughs> Kime bırakırsan bırak.
Yani keyfe bak aman. Yani anladın mı? Kime atarsan at golü yapar onlar.
İkisinin ortasına bile atsan olur yani.
Ya ben kariyer sezonu geçirirsin yani. sekiz, sekiz tane asist yapmıştım mesela.
Hı.
Abi Fatih Tekke'yi kesiyorsun, bir çeviriyor kafayı. Bir atıyorsun savunma.
Bu kadar iyi kafaya çıkan, sıçrayan oyuncu hakikaten yani o boyuna rağmen inanılmazdı.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak şöyle,
Zamanlaması müthiş ya.
Zamanlaması inanılmazdı.
kariyeri çok önemli. Kariyeri çok önemli. Çok özel takımlarda oynadı.
Hı hı.
Zenit'lerde falan filan. Vallahi çok daha iyisinde oynardı.
Yapardı değil mi?
Evet.
Oynardı. Ben böyle bir yetenek hayatımda görmedim. Hani timing, yüksek toplar, ayak hakimiyeti,
İki ayağını aynı kullanan.
Ön direk arka direk koşusu.
oyun görüşü, adam geçişi. Ya eksiği yok.
Yoktu.
Eksiği yok yani. Ama bir bel fıtığı problemi de
Evet.
Hı hı.
vardı bu arada.
Ha, sakat sakat oynuyordu.
Bazen iki idmana çıkıyordu haftada. Abi böyle antrenmana çıkmayan oyuncu, antrenmana çıkmayan oyuncu rahatsız eder etrafını. Bu niye çıkmıyor lan olursun? Yani ben, ben çıkıyorum, adam çıkmadan oynuyor falan. Fatih Tekke rahatsız etmez.
<laughs> İş
Ya
Abi o yetenek, o yetenek hiç çıkmasa da olur.
yapacak. İş yapacak.
Yani Sergen Yalçın hiç çıkmasa da olur.
Olur.
Bana maç kazandırıyor çünkü.
tabii.
Anladın mı? Mesela Sturridge en son Trabzonspor'da yani neler yapıyormuş?
Evet.
Ama maça çıkınca ya da yarım saat oyuna girince sana maç kazandırıyor.
Oo.
Oyuncunun da değerine değer katıyor.
Tabii.
Katıyorsun.
Fatih Tekke de böyle bir oyuncuydu. Nereden geldin? Belhanda'dan Fatih
Hakikaten Belhanda
Belhanda'dan gel.
Tekke.
Ama güzel oldu.
Fatih Tekke'ye geldi.
Güzel oldu. Hakeme e, bir çift laf söylemek isterim ama RTÜK kuralları <laughs> yok, şaka yapıyorum da. Yani e, Fatih Terim'in özellikle vücut dili, hocanın üzerine gidip uyarması tabii ki yapabilir bunları. Doğal sonuçta. Fatih Hoca da dokunulmaz değil tabii ki uyaracak ama sanki e, onu kolladı gibi geliyor bana. Tıpkı Erman abi dedi ya Roko konusunda. Hocaya karşı da bir bilendi gibi ve o bilenme kendisine daha sonra performans olarak, kötü performans olarak yansıdı. Dağıldı, saçmaladı, saçma sapan kararlar verdi ki Diagne konusundaki ben orada Diagne'nin penaltıyı aldığını düşünüyorum.
Penaltı kararında
Hakemin vermesinden ziyade Diagne bilerek orada biraz topu ayağını uzatmaya çalışıp Diagne seviyor o işleri. E, hoca onu aldandı. Gitti Roko'yu attı. Mesela Arda'yı uyardı.
Yalnız Fatih Terim'e bir pozisyon önce uyardı.
Arda'yı atmadı. Gibi gibi.
önce bu yardı.
Evet evet.
Atılırken de sanırım dördüncü hakem.
Evet dör, dördüncü hakemden geldi.
Yani söylediklerini orta hakem duymadı.
Duy, e, duydum demiş ama e, ben çok duyulacağını zannetmiyorum.
Yani yani biraz daha yardımcının, dördüncü hakemin burada hani diyorsun ya kolladı mı Fatih Terim'i?
Evet yardımcı.
Abi uyardıktan sonra çok böyle artık kollanmasına gerek yok. Fatih Hoca'nın tabii abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Atılmanın bile bazen teknik direktör stratejisi olduğunu düşünüyorum ben. Yani oyuncuları ateşleyebilmek adına. Daha önce yapmadı mı Fatih Hoca? Yardımcılarıyla beraber komple atıldıkları maç çevirdiler.
Mersin maçı.
Yani eksikken.
<laughs> Ordu maçı.
O yüzden de yani bazen teknik direktör stratejisidir. Oyuncuyu ateşlersin. Bunu da denemiş olabilir.
Hı hı.
Ama bundan sonraki maçlar düşünüldüğünde kenarda Fatih Terim'in olmayacağı Galatasaray.
Tabii şimdi yedi maçtan bahsediliyor yani.
Tabii.
Ya şimdi biz hakem raporu Bilemiyoruz ne yazdı, ne yaptı falan ama e, bir de şimdi emsalleri konuşuluyor.
Yani sahaya girdiği için daha sonra.
Onun da çok yanlış olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
İşte Sergen Hoca da hakemle zaman zaman diyalogları çok sertleşen bir teknik
Tabii.
Hı hı.
direktör gibi ama onun raporunda ne yazıyor?
Burada ne yapıyor?
Sergen Hoca'nın problem yaşadığı hakemle Fatih Terim'in problem yaşadığı hakem arasında neler geçti?
Aynen öyle.
Bu farklılıklar varken reytingi oynamamak lazım.
Onu bilemiyoruz.
Ya bir de şu var. Mesela Türk futbolunda maalesef adalet e, o kadar aranan bir şey oldu ki ve çok önce kaybettiğimiz bir şey bu maalesef.
O duyguyu kaybettik zaten.
Başkanlık seviyesinde de gerek açıklamalarda gerek sahaya girmelerde, e, oyuncu seviyesinde de gerek ben her takımdan bağımsız olarak söylüyorum bunu.
Tabii.
Birkaç maçın azaltılması gibi. E, gerek teknik direktör e, cezalarında da sürekli bir adaletsizlik her takıma yapıldı. Asıl sorunun Fatih Terim olayından ziyade Türk futbolundaki adaletsizlik olduğunu düşünüyorum. Trabzonspor'un e, Alanya'da yaşadığı olaylar, işte daha önce Mustafa Cengiz'in açıklamalarına verilen yüzlerce gün cezalar, Rize Başkanı'nın açıklamalarına verilmeyen ceza gibi.
Alanya'da. Rize Başkanı'nın açıklaması. Hasan Kartal'ın.
Bunlar, bunları düzeltirsek o zaman biz saha içinde biraz daha konuşabiliriz ama biz N A T masasında, evet, N A T masasında kalmaya çalışacağız.
Yine bir saha içinde kalan ekipteniz yani.
Rüştü abinin
Yayın politikamız böyle olacak.
<laughs> Aynen.
Bunu bilsinler yani.
e, Evren, Rüştü abinin yayıncı kuruluşta birlikte çalışırken söylediği bir şey hiç aklımdan çıkmıyor.
Hı.
Bazen şampiyonluğu yaratılan kaos ortamı getirir dedi.
Güzel.
Yani bir kaos yaşarsan,
Çok güzel.
Hı hı.
herkesin sana karşı olduğunu düşünüp camiayı kenetlersen zaten kendiliğinden şampiyonluğa gidiyorsun.
Hı hı. Aynen.
Galatasaray çok iyi yapıyor.
Abi ağzınıza sağlık. Bitirdik programı.
Teşekkürler. Haftaya sürpriz bir konuğumuz olacak.
Sıkışık. Evet.
Onu da bence anons et ama kim olduğunu söyleme.
Haftaya sürpriz bir konuğumuz olacak. Haftaya görürsünüz. Hoşça kalın.
Hadi bakalım.
<laughs>